1964 yılında tek katlı, 7 derslikli yığma beton olarak kurulan okulumuz, Türk büyüklerimizden Fatih Sultan Mehmet adına atfen Fatih İlkokulu olarak eğitime başlamıştır. 1993-1994 yılında adı Fatih İlköğretim olarak 8 yıllık eğitime geçmiş, öğrenci mevcudumuzun her geçen yıl artması, tercih edilen okul olmamız neticesinde eski binamız yıkılarak daha modern bir eğitim yuvasına kavuşmuştur. Okul müdürümüz Mustafa Cengiz Bilen önderliğinde genç, dinamik kadromuzla ülkemize doktorlar, hakimler, öğretmenler, sanayiciler yetiştirmeye devam ediyoruz. Biz bilinciyle çalışırız, başarı hepimizindir. Öğrenci merkezli eğitim öğretim yaparak, öğrencilerimizi bilgi ve becerilerle donatarak, ilköğretimde ve gidecekleri üst öğretim kurumunda başarılı öğrenciler olmasını sağlarız. Geleceği bugün de yaşarız. Bağımsız kütüphanelerimizle çocuklarımıza okuma alışkanlığı kazandırırken, kitabın en iyi dost olduğunu kanıtlarız. Eğitimimizi milli ve manevi değerlerimizle taçlandırırız. Adıyaman'ın Fatihi, Fatih İlköğretim Okulu.